Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Ben Bassam. Videoya başlamadan önce biliyorsunuz, subscribe, like. Lütfen abone olun. Bugün size Amazon'dan bahsedeceğim. Bu Amazon Güney Amerika'da bulunuyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Burada Amazon bulunuyor. Burada. Bu yer hepsi Amazon. Çok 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 ama tehlikeli bir ormandır. Onda çok tehlikeli ve zehirli hayvanlar vardır. Hatta kaplumbağalar. Hiç kimse Güney Amerika'ya gitmesin, tamam mı? Ve Brezilya'ya tabii ki. Yani Brezilya'ya gitme. Güney Amerika'ya gidebilirsin ama Brezilya'ya gitme, tamam? Ama Brezilya hepsi Amazon değil. Türkiye gibi yaşanabilen bir yerdir. Bu Amazon Brezilya'nın yarısını alıyor. Yani Brezilya'nın yarısı Amazon. Yarısı Amazon ve diğeri Brezilya. Görüşürüz arkadaşlarım. Ama abone olmayı unutmayın lütfen.